Ben Kasım Bulan, Camileri Yaptırma ve Yaşatma Derneği Başkanıyım. Aynı zamanda belediye başkan yardımcısıyım. Tabii biz bu camiyi niye yıktık? Halkın kafasında bazı sorular var. Ha tarihi camimizdi, niye yıktılar, niye şey ettiler falan. Cami e, çürük raporu çıktı caminin. Karotları yüzde altı yedi civarında. İhtiyaca karşılık vermiyordu. Cuma günleri titreme yapıyordu veya bir depremde Allah göstermesin yıkılırdı. Biz de vicdanen rahatsız olurduk. Biz de düşündük ki madem bu görevi biz yapıyoruz, Allah rızası için bu camiyi yıkalım, şehrimize layık bir şekilde, güzel bir şekilde imar edelim. Ee, Allah e, halkımıza sunalım. Tabii bu camiyi yıkmaya başladığımız zaman dedikodu çıkarttılar, tarihi camidir. Biz Van bölgede ekip getirdik, baktılar caminin tarihiyle bir ilgisi yok. Sonra altın var içinde dediler, altta altın var, altın için bu camiyi yıktılar falan. Tabii kepçeciye söyledim ona, böyle bir şey çıkarsa haberimiz olsun, biz en az e, <clears throat> resmiyete sokalım bu işi. Allah da çıksın ki hiç kimseye ihtiyacımız olmadan cami yapalım. Tabii kepçecimiz operatör çalışırken bir gün dedi, dedi abi valla burada böyle bir yuvarlak bir şey tuğladan görünüyor falan. Dedim olur ki bu halkın dediği doğrudur falan, dedim orada dur. Kültür müdürlüğünü aradık, emniyeti aradık, hepsi geldiler. Biz e, temel eşme işini e, durdurduk. Kars bölgeye bildirdiler. Kars bölgedeki arkadaşlar tabii biz oraya bağlı olduğumuz için dediler biz yarın geliyoruz. Ertesi gün onlar gelene kadar biz iki tane polis, iki tane zabıta, bir de inşaat bekçisini başında koyduk. Hiç kimse karışmadan o şekilde sabaha kadar beklediler. Sabahleyin ekip geldi, basını çağırdı. Ondan sonra Kültür İl Müdürü geldi. Bütün halkın huzurunda şey, orayı açtık, açtık. Bir buğday ambarı çıktı. Acarbayların tarihi zamanında orada ev varmış. Kendi buğday ambarlarıydı.
Tutanak tuttular. Şimdi o tutanak e, Kültür Müdürlüğü'nde mevcuttur. Cami iki bin bir tarihinde beşinci ayda biz yıkımına başladık. yedinci ay civarında biz temeli attık. Camimiz iki bin beş yüz metrekare üzerinde bir <clears throat> temel attık, inşaat alanı var. Biz e, bu seneyle beraber iki bin yirmi birde başla yirmi üçte elhamdülillah bitiriyoruz. Yalnız kışı içinde çıkarttığımız zaman biz bir buçuk sene çalışmış olmuşuz. Çünkü memleketimiz kıştır. E, altı ay e, kar kıştır. Çalışma sezonu burada beş altı aydır. Çok şükür elhamdülillah kısa bir zamanda bitirdik, kazasız belasız. Tabi bu camiye tabi yardım eden bütün e, halkımıza, eğer Ağrılı olsun, Ağrılı olmayan herkese ben teşekkür ediyorum. E, yine belediye başkanımız, savcı Sayan, ondan sonra valilerimiz bize her konuda yardımcı oldular. Huzurunuzda ben hepsine teşekkür ederim. Hepsinin de Allah hayrını kabul etsin. İkinci bir durum, bizim cam, merkez caminin imamı Özkan Hocam gece gündüz başında ayrılmadan, ben de belediyede gidiyordum. Tabii pek burada e, de beraber çalıştı. Burada durmadığım için o hiç başında ayrılmadı. E, huzurunuzda ona da çok çok teşekkür ediyorum. Allah ondan razı olsun. Emeği çoktur. Maddi ve manevi bize destek veren tüm halkımıza teşekkür ediyorum. Camimiz bitti. Bir hafta on gün içinde inşallah e, ibadete açarız. Resmi açılışını da büyüklerimiz Ankara'da bakayım ne talimat veriyorlar. Ona göre biz e, resmi açılışı da o zaman yaparız. Ama temizliğini artık yapıyoruz. En kısa zamanda e, ibadete açarız inşallah. Tabii cami önce belki hepiniz gördünüz, küçücük e, dükkanları vardı. Aynı bir bekçi kulübesi gibi. Camiyle dükkanlar arasında bir boşluğa sular giriyordu. E, yedi sekiz metrekarelik dükkanlardı. Biz camiyi tabii aynı sene içinde yıktık. O dükkanları faaliyete geçirdik. elliye yakın e, irili ve ufaklı dükkan e, vatandaşlarımıza e, sunduk. Kendileri orada ekmek yiyorlar, ticaret yapıyorlar. Altında da e, iki bin iki yüz metrekare e, üzerinde yani bulunan bir A V M'miz var. O da onu da kira vermişiz. Tabii bunların gelirleriyle biz caminin ihtiyaçlarını karşılayacağız. Ee, diğer camilerin giderleri olunca yardımcı olacağız. Tabii bu borçlarımızı ödedikten sonra bizim şimdi on Şu an altı trilyon bir borcumuz var. E, paramız da bitti. Hiçbir şeyimiz kalmadı. E, tabii bu kiralarla bu para ödenmez. E, Sayın Bakanımız, İçişleri Bakanı Ağrı ziyaretinde size yardım edeceğim, hiç kimse de para istemeyin falan. Tabii onu bekliyoruz. Hayırlısıyla o para gelirse borçlarımızı telafi ederiz. Elhamdülillah bugüne kadar biz kimseden para istemedik. Hayırseverler kendi imkanlarıyla, imkanları dahilinde bize yardım ettiler. Tabii biz başlarken de bir cüzü bir derneğin parası vardı. Başlangıçta o şekilde temeli attık. Bu şekilde devam ediyoruz. E, vatandaşlarımız malzeme yardımı yapanlar vardı. Vatandaşlar iki tır kalakim gönderdi. Şimdi ismini zikretmeme gerek var mı yok mudur bilmiyorum. Kendileri hoşuna gider gitmez. E, üfermeleri aldılar, halıları aldılar. Kimisi çimento gönderdi, kimisi demir gönderdi. Şimdi biz bunları hep hesaba katmadığımız için net maliyetini şu anda bilmiyoruz. Ama bu <clears throat> mühendisler, fen işleriyle uğraşan teknik elemanlar, yani bu caminin bugünkü parayla yüz elli civarında ancak yapılır. yedi bin, sekiz bin kişiye e, hitap ediyor. Yani namaz kılınacak bir mekandır. Tabii bunun projesini ben Ankara'da getirdim. Özel bir, çok güzel bir mimar getirdik. Dedik Ağrı'ya yakışır bir şekilde olsun. Caminin içine direk bırakmadık. Direkler, bazı camilerde direkler var, hiç hoşumuza gitmedi. Biz e, aynı bu Ankara'da Melike Hatun Camisi var İtfaiye Meydanı'nda. Onun kopyasını yaptık. E, dedi Ağrı, bu da bir Ağrı'nın simgesi olsun, merkez cami. Halkımız güzel bir mekanda ibadetini yapsınlar. Birinci şeyde bizim teras, teraslarımız var. Oraya otura bırakacağız. Yaşlı insanlarımız orada beklerler. Otururlar, vakit namazlarını beklerler, dinlenirler. Ha, ayrıca de bu gördüğünüz sağ tarafta geniş bir teras var. Orada cenaze namazı da kılır. Bahçe olarak da caminin önündeki bahçe caminindir. Orada milletimiz dinlenmesi için temiz bir mekandır. İkinci bir durum, bu ordu evinin yeri de belediye geçmiş, tapusunu almışız. Ee, ona bir ipotek durumu var. TOKİ onlara yer yapacak. Orada çıkınca da o alanı da hep e, saha yapacağız, park bahçe yapacağız Allah'ın izniyle. Caminin etrafı daha güzel açılmış olur. Yolu zaten biz bu sonda açtık, ordu eviyle cami arasında.
O imarda vardı, Savcı Bey döneminde biz bu yolu açtı. O yolu açmasaydı zaten e, biz çalışmamız sıkıntılı olurdu. üç yüz metrede metrekare de oradan camiye ilave ettik. Geni, eni e, geniş olsun diye mimari teknik yönde öyle uygun görüldü. O şekilde bugüne kadar çalıştık, bitirdik. Elhamdülillah. Sıkıntılarımız var. Ee, bakanımız para gönderirse hiçbir ihtiyacımız kalmaz. Ama göndermezse bizim borçlarımız var. İmkanı olan hayırsever vatandaşlarımız yardım ederseler biz de rahatlarız. Tabii verende de Allah razı olsun, vermeyende de herkes kendi hayrını yapıyor. Ee, bize mani maddevi destek veren bütün hemşerilerime, bütün e, il dışında olan e, iş adamlarıma ben teşekkür ediyorum. Zahmet edip gelip birkaç defadır biz, bu camimizin yayınını veriyorsunuz. Ayrıca size ve ekibinize de çok teşekkür ediyorum. Allah hepinizden razı olsun. Saygılar sunuyorum.
Tamam, teşekkür ederim hocam, sağ olasın.